Geri dönüşüm, atık malzemelerin toplanarak işlenip, bunlardan yeni ürünlerin üretilmesi sürecidir. Bu süreç, doğal kaynakların korunması, enerji tasarrufu sağlanması ve çevresel etkilerin azaltılması gibi çeşitli avantajlar sağlar. Geri dönüşüm, genellikle kağıt, cam, plastik, metal ve organik atıklar gibi farklı malzeme türlerini içerir. Atık malzemeler, yeni ürünler olabilir. Geri dönüşüm büyülü bir dönüşüm hikayesidir. Geri dönüşüm süreci genellikle şu adımları içerir: Toplama, atık malzemeler, belirli konteynerlarda veya geri dönüşüm tesislerine bırakılarak toplanır. Ayırma, toplanan malzemeler, türlerine göre ayrılır. Bu aşamada metal, plastik, kağıt gibi malzemeler birbirinden ayrılır. İşleme, ayrılan malzemeler, özel tesislerde işlenir. Bu işlemler genellikle temizleme, öğütme veya eritme gibi adımları içerir. Yeniden üretim, işlenen malzemeler, yeni ürünlerin üretilmesi için kullanılır. Örneğin, geri dönüştürülen plastiklerden yeni plastik ürünler üretilebilir. Geri dönüşüm, doğal kaynakların sürdürülebilir bir şekilde kullanılmasına katkı sağlar ve çevre üzerindeki olumsuz etkileri azaltabilir. Ayrıca enerji tasarrufu ve atık miktarının azaltılması gibi avantajlar da sağlar. Geri dönüştürülebilen malzemeler, kağıt ve karton, gazeteler, dergiler, karton kutular gibi kağıt ürünleri geri dönüştürülebilir. Cam, cam şişeler ve kavanozlar genellikle geri dönüştürülür. Plastik, plastik şişeler, ambalaj malzemeleri, plastik torbalar gibi pek çok plastik ürün geri dönüştürülebilir. Metal, alüminyum, çelik ve diğer metallerin ambalaj malzemeleri geri dönüştürülebilir. Düşün, kullan, atma, dönüştür. Bu döngüyü öğreniyoruz ve uyguluyoruz. Son olarak geri dönüşümün gücünü anlıyoruz. Çünkü her birimiz dünyayı daha iyi bir yer haline getirme gücüne sahibiz.